Herkese selam değerli dostlar, yayınımıza hoş geldiniz. Samsung'un yepyeni telefonuyla karşınızdayız. Samsung Galaxy M elli iki beş G serisiyle buradayız. Değerli dostlarım, bu telefonumuz en ilgi çekici özelliklerinden birisi bataryası. beş bin miliamperlik bir bataryaya sahip ve tabii ki de RAM konusunda da yine rakiplerini zorluyor. Ve karşımıza sekiz gigabaytlık bir RAM ile gelen bu telefonumuz bizlere iki yüz elli altı gigabayta kadar dahili depolama sunmasıyla birlikte de altmış dört megapiksellik E I S'li O I S'li karmaşık kuruşuk bir tane kamerası da bulunuyor ve bizlere dört K değerinde videolar çekmemize yarayabiliyor. Değerli dostlarım, hepiniz yayınımıza hoş geldiniz. Bizlere destek için beğeni atmayı unutmayın. Şimdi hadi hep birlikte ekrana geçelim ve ekran konusunda anlatalım. Ekranı altı nokta yedi inçlik bir ekrana sahip olan telefonumuz Super AMOLED bir ekrana sahip ve bin seksen çarpı iki bin dört yüz piksellik bir yoğunluğa sahip. Değerli dostlarım, bin seksen çarpı iki bin dört yüz bizlere Full H D Plus çözünürlük sunulmuş durumda olduğunu gösteriyor. üç yüz doksan üç P P i'lik ekran piksel yoğunluğuyla gelen telefonumuz gayet iyi ama dört yüz dört yüz on civarı olsaydı bayılırdım. Çünkü telefonumuzdaki ekran tazeleme yenileme oranı yüz yirmi hertz. Değerli dostlarım, yüz yirmi hertz'lik bir ekran tazeleme oranı karşımıza geliyor ve bu da oyunlarda gerçekten bizleri sevindirecek bir olay. Ekran altı nokta yedi inç gayet büyük. Super AMOLED ekran gayet iyi. Full H D Plus çözünürlük gayet iyi. yüz yirmi hertz tazeleme oranı çok süper. Ve değerli dostlarım, ekran üstünden de bir özellik daha sizlere söyleyeyim. Super AMOLED Plus özelliğini de bu telefonumuz destekliyor. Devamında da ekran içinde küçük bir ön kamera yerleştirilmiş durumda ve sürekli açık Always On Display dediğimiz özellik burada. Değerli dostlarım, ekran gövde oranı merak edecek olursanız ekran gövde oranı yüzde seksen altılık bir oranda durmuş durumda. Ve bizlere de yine çizilmeye dirençli cam özelliğiyle geliyor. Batarya kısmına gelelim. Batarya kısmından da gerçekten hızlı şarj olayında gayet iyi bir özellik bulunuyor. yüz yirmi beş wattlık hızlı şarj seçeneği bulunuyor. yirmi beş wattlık hızlı şarj seçeneğiyle birlikte de bizlere beş bin miliamperlik bataryasının kısa bir sürede dolmasını sağlıyor. Ve tabii ki de U S B Type-C şarj aletiyle karşımıza geliyor. Değerli dostlarım, bu telefonumuzda dört G ile konuşmamız kırk sekiz saat ve Wi-Fi kullanımımız on yedi saat ve internet kullanımımız da yine on yedi saat olarak sunulmuş durumda, öyle bizlere anlattılar lansmanda. Değerli dostlarım, kamera konusundan önce bir temel donanım kısmına gelelim. Orada neler var bir bakalım oraya, sonra buraya geçer biraz kamerayı da anlatırız.
İşlemci kısmında Qualcomm'un Snapdragon yedi yüz yetmiş sekiz G versiyonu bulunuyor. G versiyonu her daim sevdiğimi buradan tekrar söylemekten bıkmadan söylüyorum. yedi yüz yetmiş sekiz G ile gelen bu telefonumuz yedi nokta iki nokta dört gigahertz'lik bir işlemciyle karşımıza çıkıyor ve iki nokta dört gigahertz'lik işlemciyle birlikte de sekiz çekirdek yer alıyor. Bunlardan bir tanesi iki nokta dört gigahertz'lik bir ana işlemci Cortex A yetmiş sekiz, üç tanesi iki nokta iki gigahertz'lik A R M Cortex A yetmiş sekiz Kryo altı yüz yetmiş ve dört tanesi de bir nokta dokuz gigahertz'lik A R M Cortex A elli beşten güç alıyor. Değerli dostlarım, grafik işlemcisi olarak Adreno altı yüz kırk iki L versiyonunu kullanıyor ve altmış dört bitlik mimarisiyle karşımıza gelen telefonumuz altı nanometrelik C P U üretim teknolojisiyle birlikte sekiz gigabayt RAM ve yüz yirmi sekiz gigabayt depolama veya altı gigabayt RAM iki yüz elli altı gigabayt depolama gibi seçenekleri de bulunduğunu söyleyeyim. Ve tabii ki de Samsung'un en başarılı konulardan biri hafıza kartı desteği. Hafıza kartı desteği de yine tam tamına bir terabaytlık bir hafızası bulunuyor. Hafıza kartı desteği bulunuyor. Yanlış söylemeyelim. Devamında kamera kısmına gelelim. Kamera kısmında altmış dört megapiksellik bir ana kamerası yer alıyor. Şu anda da zaten telefonda da görüyorsunuz. Arka tarafımda hemen şurada. Şurada değerli dostlarım geldi fotoğraflarımız. Net şekilde arka tarafı görüyorsunuz. Üçlü bir kamera kurulumu ve yanında bir tane flash bulunuyor. Ve kalınlığı da gayet iyi. Telefonumuzun en önemli özelliklerinden biri tabii ki de beş G'yi desteklemesiyle birlikte kameralarımızın özellikle ayrıntıya geçelim. Kamera konusunda altmış dört megapiksel ana kameraya sahip olan bu kameramız portre modu, otomatik odaklama veya, e, coğrafi konum etkitleme gibi özellikleri bulunuyor. Bu kameramız bir nokta sekiz f diyafram derinliğinde iki bin yüz altmış p yani Ultra H D yani dört K çözünürlüğüne bizlere videolar sağlayabiliyor ve saniyede otuz F P S değere kadar çıkabiliyor. Dijital görüntü sabitleyicisi E I'si bulunan bu telefonumuzda hiperlapse ve yavaş çekim gibi özellikleri de bulunuyor. iki bin yüz altmış p'de dört K'da otuz F P S, yedi yüz yirmi p'de ise iki yüz kırk F P S'e kadar kamera çıkıyor. Değerli dostlarım, ikinci arka kameraya geldiğimizde de bu da yine güzel bir kameramız. on iki megapiksel boyutunda ve iki nokta iki f diyafram derinliği bizlere sunan telefonumuzda ekstra geniş açıya yarıyor ve bu ekstra geniş açımız yüz yirmi üç dereceye kadar bir açı sunuyor. Üçüncü arka kameramızda yine beş megapiksellik bir kamera ve bunda da iki nokta dört f diyafram derinliğinde bir derinliği bulunan telefonumuz makro çekimler yapmaya yarıyor. Ve tabii ki de ön kameramıza gelelim. Selfie kamerası, ön kamerası veya öz çekim kamerası dediğimiz Türkçeleştirerek söyleyelim. otuz iki megapiksellik bir ön kamera bulunuyor. Bunda da yine iki nokta iki f diyafram derinliğine sahip olsa da portre modu gibi birçok özelliği bulunuyor. Birazdan şimdi ekranlarınıza da geliyor zaten. Ön kamerasına da bakabilirsiniz değerli dostlarım. Ön kamerası gerçekten gördüğünüz gibi delikli bir ekran ortasına gömülmüş durumda. Ve bu delikli kamera sayesinde de bizlere gerçekten alandan tasarruf yapmaya sağlıyor.
Gayet iyi özellikler. Devam edelim özelliklerine. Telefonumuzda beş G'miz bulunmasıyla birlikte Wi-Fi altı bulunuyor. N F C'si bulunuyor. Bluetooth beş nokta sıfır bulunuyor. Kızılötesi yok. Evet dostlarım, navigasyon özellikleri zaten bir sürü bir sürü özelliği var. Hepsini tek tek anlatmaya gerek yok. Wi-Fi özellikleri bir dolu zaten, Wi-Fi altı olduğu için dolu özellik var. Devamında mono hoparlör çıkışı, maalesef stereo değil. Bu için üzüldüm biraz ama olsun, Samsung sever monoyu. U S B Type-C ile kulaklık takabiliyoruz. U S B Type-C ile taktığımız kulaklıklarda gerçekten artık dünya buna geçiyor, artık zamanla alışacağız. Telefonumuzda tabi VoLTE desteği bulunuyor. Voice over L T E dediğimiz VoLTE desteği de bulunuyor. Değerli dostlarım, suya ve toza dayanıklılık konusunda hiçbir sertifikası maalesef ki yok. Ve sensörler, jiroskop, pusula, yakınlık sensörü, ortam ışığı sensörü, ivme ölçeri gibi birçok özelliği bulunuyor. Değerli dostlarım, yan tarafa gömülmüş bir tane parmak izisi bulunuyor. Ve devamında da Dolby Atmos gibi birçok servis özelliği, Infinity U Display, karanlık mod, Samsung Knox ve yüz tanımlama gibi özelliği telefonumuzda bulunuyor. Eylül ayında tanıtılan bu telefonumuz gerçekten geçtiğimiz günlerde süper bir akımla geldi. Telefonumuzun fiyatı ne olabilir? Telefonumuzun fiyatı dört bin civarı olsaydı gerçekten alınabilirdi. üç bin, hatta üç bin beş yüz, üç bin, üç bin beş yüz olsaydı üç bin altı yüz civarı Poco X üç Pro'ya meydan okuyabilecek bir telefondu gerçekten. Meydan okurdu. Fiyatı biraz düşerse var ya, üç bin altı yüz üç bin beş yüz civarına bu telefon satılırsa var ya, kimse Poco'ya bakmaz. Bu telefon dibine dibine vurdurtursunuz gerçekten. Özellikleri iyi. Tabii ki de, e, ne kadar donanım özellikleri iyi olsa da yazılım konusunda da iyi olmak gerekiyor ve Samsung da bu işi gerçekten iyi başaran markalardan biri. Değerli dostlarım, telefonumuzun bugünkü özellikleri bu kadar. Yayınımıza tekrar geldiğiniz için teşekkür ederiz. Bize destek olmak için beğeni vermeyi, yorum yazmayı, kanala da abone olmayı unutmayın. Tabii ki de canlı canlı telefonları inceleyebilmemiz için sizlerin abone olmanız lazım. Kitlemizin büyümesi gerekiyor. Başka bir yayında görüşmek üzere.